Yukarıda aynı ülkeye giden beş farklı firmanın beş uçuş boyunca taşıdığı yolcu sayıları verilmiştir. Buna göre standart sapmaları aynı olan firmalar aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi arkadaşlar burada aritmetik ortalamaya bakacağız. Bir de açıklığa bakacağız. İkisi aynı olan aynı olabilir diye değerlendirebiliriz. Burada yüz yirmileri toplamaktansa sonundaki rakamları toplarsak oradan da yola çıkabiliriz. bir artı bir artı iki artı iki artı dört. Kaç yapar? iki, dört, altı, on yapar. beş tane olduğu için beşe böleriz. Ve iki olarak bulduk. E, neyi? Aritmetik ortalamayı diye düşünelim. Buraya baktığımız zaman bir, iki daha üç, altı, burası da on yapar. onu beşe bölersek yine iki bulduk. iki, dört, altı, sekiz, on. on bölü beşten burası da iki gelir. Buraya baktığımız zaman beş, beş daha on bölü beş, burası da iki. beş, altı, on. on bölü ikiden kaç yapmış oluyor? Pardon, on bölü beşten iki yapmış oluyor. Açıklığa baktığımız zaman buradaki açıklığımız üç arkadaşlar. A'daki açıklık üç. B'deki açıklığa geldiğimiz zaman buradaki açıklık dört. Buradaki açıklık yoktur, sıfır. Buraya geldiğimiz zaman açıklığımız nedir arkadaşlar? yüz yirmi. Burası kaçtır bakarsak? Ee, en büyük değer yüz yirmi üç. Yani açıklığımız üçtür. Buraya geldiğimiz zaman açıklık dört. Şimdi hangileri aynı olabilir? A ile D olabilir veya B ile E. A ile D var mı şıklarda? Yok. O zaman B ile E'dir diye söyleriz. D seçeneğini işaretleriz.